Herkese iyi akşamlar. 21 Şubat 2024 gününü bitirmek üzereyiz. Amerika kapanışa yaklaşıyor. Artık bir 10-15 dakika daha bekleyemedim ben. Yarın sabah biraz erken kalkmam gerekiyor. Devamında da gün içerisinde biraz yoğun geçireceğim. O sebepten dolayı zamanı biraz daha iyi değerlendirmek anlamında yayını kapatmak üzere işte hazırlıklarıma başladım. 15 dakikalık saat diliminde işte görüyoruz. Nasdaq günü, özür dilerim Dow Jones günü nötr kapatmaya hazırlanıyor. 0.06'ya geldi. S&P eksideydik. Geçtiğimiz bir 15 dakikalık mumda aynı şey Dow Jones ve Nasdaq'ta da var, göstereceğim. Gün boyunca atmış oldukları, yani şurası ilk başlangıç mumumuz. Yatay gitti, deli gibi düştük. Ondan sonra tek mumda bütün günü kapattı ve artıya doğru ilerliyorlar. Yani belki 10 dakika konuşacağım. 10 dakika <laughs> sonra konuşmamın sonunda burayı yeşil göreceğiz. S&P hatta bu yeşile şu anda geçti bile. Şurayı görüyorsunuz. Eksi açmıştık. Dow Jones eksi bir küsürlerdeydi. Yanlış söylemek istemiyorum ama evet 1.29'lardaydı. Neredeyse birazdan o da artıya geçecek. Göreceğiz. Endekste bir bilanço beklenilen bazı şirketler var. Teknoloji şirketleri içerisinde yanılmıyorsam Nasdaq'tı. Nasdaq diyorum, Nvidia'ydı. Nvidia biliyorsunuz hani yapay zekadır, şudur budur. Teknoloji şirketleri içerisindeki en önemlilerden birisi. Neredeyse bir dönem yapmış olduğu karlarla, yükseliş karlarıyla endeksi sırtlayıp götürdü gibisinden hani düşünceleri vardı. Neyse biz onlarla ilgilenmiyoruz şu anda. Bitcoin'le ilgileniyoruz. Yani onlarla ilgilenmiyoruz dememi tabii ki yanlış anlamayın. Yani sonuçta Amerikan endeksleri artık ne pozisyondaysa bizler de paranın yönü orası olduğu için etkileniyoruz. Ben size 4 saatlikte Bitcoin'de olanları göstermek istiyorum. Kaç gündür şurada bir M harfi, iki tepe formasyonu vesaire diyordum. Yani bakın bugün bu düşüşle beraber gelen olayımız şöyle bir olay. Gördünüz mü? Yani şunu biraz yanlış çizmiş olabilirim. Yatay çizgi alsam belki daha doğru olacaktı. Gördüğünüz üzere şöyle bir iki tepe yaptık. Buradan öğlen 3'te bir red yedik. Yani tepki aldı, yukarı geldi. 7'deki kapanıştan sonra tekrar şu anda 11 sonrasında aşağı doğru bir mum gidiyoruz. Yani hani geldim, retestimi yaptım arkadaş, vurdum, kırdım, aşağı düşeceğiz mi olacak? Yoksa Amerika işte bak toparladım, yukarı gidiyoruz, buradan durumu kurtaracağız mı? Bunu birazdan veya ilerleyen zaman dilimleri içerisinde göreceğiz. Fakat buradaki formasyon, iki tepe formasyonu çalışırsa, yani zirveleri yaptık, gidemiyorum arkadaş deyip de şöyle bir kabaca bir şey, hedefimiz yaklaşık olarak 49.500'ler, şuradaki Direnç noktalarına, kapanış saatlerine bir iğne atma şansımız var. Ya da işte buralara kadar inme şansımız var. Oralara kadar düzeltme şansımız var. Kaç gündür de yine aynı şekilde söylüyoruz. 4 saatlik grafide gördüğünüz gibi Bitcoin yaklaşık olarak 38 binden beri yukarı doğru giderken yükseldik. Hele ki şu bölüm, şuradan itibaren 42'den itibaren olan bölüm yükseldik. Fiyat hala burada yatay ve yukarı doğru giderken bazı hareketlerde RSI habire aşağı doğru bir negatif uyumsuzluklar veriyordu. Bakalım nereye kadar verecek? Yani buradan düşeceğim derse evet, buralara kadar geliriz, 48 lira falan bir daha gelebiliriz yani. Çok da bir beklentim öyle düşeceğiyle ilgili çok bir beklentim yok. Birazdan onları da söyleyeceğim. Fakat Ethereum'un bu sefer fazla direnememesi, yaklaşık 3000'lerden red yemesi ki ben bunu reddedemiyorum aslında, buraya kadar geldi, burada ekümüle oluyor diyeceğiz. Yani siz bunu red mi diyorsunuz bilmiyorum. %4 geri gelmiş yaptığı tepeden dünden itibaren. Kar realizasyonu diyelim. Şurada bir oluşan trendi bozmuş mu? Kabaca çiziyorum size işte yani. Bakın şunu da şuraya alın. Şöyle bir şurada oluşan trendimiz var. Hani kabaca çiziyorum. Noktalara falan hiçbir şeye uğraşmıyorum bile. Yükselen, dümdüz giden bir trend var burada. Bence burayı kırmadıktan sonra şimdilik ki 4 saatlik bir grafiği bu. Bir sıkıntı yok. Fakat altcoin'lerden bir kan kaybı 2 gündür var. Umarım en kısa zamanda burayı da toplayacağız. Totallere de bakacağım şimdi. Hatta şimdi direkt girelim. Her zamanki gibi total 3'ten başlıyorum. Yani şurada göstermiş olduğum zamanda da çizmiş olduğum. Şurayı aşarsak çok rahatlayacağım dediğim yerden aldığımız tepkiden itibaren aşağı doğru birazcık kafayı saldık. Fincan kulp der misiniz? Denir mi? Denir. Yani bakın burada kabak gibi ortada duruyor yani. Şurayı çizdiğinizi düşünün. Buyurun. Şöyle çizdim size. Kulp, fincan. Formasyon bizi nereye götürür? Hadi en fazla götüreceği yer burası. Buradaki destekten ya da şuradaki destekten yukarı döneceğiz. Çünkü pozitifim hala. Pozitif olduğumu da göstereceğim size birazdan. Hala hazırda pozitifiz. Tabii her şey her an değişebiliyor. Total etki yine dünden değişen bir şey yok. 4 saatlik grafik dün konuştuğumuz veya öğlen konuştuğumuz zamandan itibaren hala birazcık satış dalgası ya da satış dalgası da demeyeceğim. Ekümüle alanı Biraz daha satıcıların baskın olduğu bir şekilde devam ediyor. Bitcoin, ya Bitcoin zaten tepeye kadar gelmiş. Zirvelerde dolanıyoruz. Burada birileri el değiştiriyor. Malı verse de birileri malı alıyor. Kim malı acaba satıyor diye düşünmek lazım. Onu da birazdan balina takip ettiğim yerden sizlere göstermek istiyorum. Fakat şurada hala ben pozitifim. Buradaki akümülasyon, buradaki el değiştirme bizler için çok önemli. Yani burayı kırdık diyelim. Aşağıdaki asıl size evvelden de söylediğim bizim için çok önemli olan nokta buradaki 48.000'deki desteklerimiz, haftalık kapanışlarımız. 12 saatlik grafikte de aynı şeyler görünüyor. Şuradaki alan bizim için çok önemli. 48.900, 49.000'ler. Şu bölüm. Yani burada birçok alandan desteğimiz var. Özellikle şu an mesela bugün gelecek olsa 48.500'lerden geçen yükselen bandımızın tepesi. Yani burayı kırdık, yükseliyoruz dediğimiz nokta. Burayı tekrar gelirse hani test etmiş olur. MA50 yaklaşık olarak 46.800'den geçiyor. Buraya kadar gelir mi? Yüzde olarak Bitcoin %7 daha düşer mi? %7 düşmesi için ne gerekçe var? RSI aşağıda, momentum aşağıda. Fakat 40.35 bu bir önce 36 idi. 35'e geriledi. 40.38'dik biliyorsunuz. 29.30'lara kadar düşmüştük geçtiğimiz bir iki gün içerisinde. Sabah 31'lerdeydi herhalde. 31-32'lerdeydi falandı. Sonra binde 4'lük bir alış daha geldi. Piyasa satıcılı. Bookmap negatifte. Yani satış baskısı, ayıların baskısı daha yüksek pozisyonda. Fakat ayı mı demek lazım artık bilemiyorum. Yani orta ölçekli şirketler daha satıcılı diyelim. Binden fazla olan cüzdan sayısına sahip olan balina abilerimiz mal topluyorlar hala. Yani bu mal toplayan belki aktif Bitcoin'le oynamayanlar da olabilir. Kim olabilir? İşte hala ETF ile ilgili BlackRock'tır, Fidelity'dir vesairedir. Onlar zaten ne bulurlarsa ucuz buldukları şu anda her şeyi aldıklarına eminim. Yani Bitcoin düştükçe bu arkadaşlar zaten alıyorlar. O yüzden nereye kadar düşer veya nereye kadar indirirler bilemiyorum. Fakat dediğim gibi biz bir yıl boyunca Bitcoin'in 15'ten işte 40'lara geldiği sürede sadece 40'tan itibaren baksak şu 35'lik, binde 35'lik bölümle ne yaptık? Yükseldik. İşte binde 35 aldılar. Yukarı gittik.
15'ini sattılar, 20'sini sattılar, düştük, tekrar aldılar, tekrar yükseldik. ETF kararıyla beraber %1.35 yukarıdayız şu anda. Burası ETF kararından sonra biliyorsunuz gösterdim, yayınlarda var. 39.0806'lardaydık. 40.35'teyiz. Kusura bakmasınlar. Büyük abiler bu kadar mal toplarken biz malımızı satmayalım diyorum. Fakat bu fil abilerimiz büyük <laughs> filler de tepinirken biz çimler ezilmeden, ezilmeyen çimler olarak onların ayakları, o fillerin koca ayakları üzerinde hayatta kalmaya devam edelim diyeceğim. İzle ve gör politikasını hala tavsiye ediyorum. Altcoin'ler evet kan kaybettiler fakat ana para gördüğünüz üzere yani dominanstaki bütün para 53'ü yarısı Bitcoin'de, yüzde işte bilmem kaç ne kadarı Ethereum'da, Ethereum'da yukarıda. Yani burada birazcık evet altcoin'lerimiz can kaybediyor fakat her şeyin pozitif olduğu. Bugün FOMC kararları açıklandı. Yani kötü bir karar yok. Açıklanan şeyler verilerde cümleler kısaca kabaca anımsamaya çalışacağım. Bir saniye. Çoğu işte üye önümüzdeki günlerde para politikasının işte sıkılaşmasının daha devam etmemesi, hani biraz daha rahatlaması, fakat faiz indirimlerinin çabuk gelmesini beklemediklerini vesaire söylüyorlar. Yani kötü hiçbir şey söylemedi. Hani iki defa olacaktı. Hani biz Nisan'da falan acaba yaparlar mı diyorduk. Hani bunun erken olmasını söylediler. Bir ihtimal. Yani kötü bir şey yok piyasada. Sadece şu anda açıklanacak olan işte ne diyelim Amerika'daki bu şirketlerin verileri, bilançoları belki birazcık tedirginlik yaratıyor. Ama bizi de çok etkileyeceğini sanmıyorum. Sadece burada birazcık bunlardan belki istifade etmek isteyen arkadaşlar satış yapıyorlar. Dow Jones'u görüyorsunuz ki kapanış geldi. Son 2-15 dakikalık muma bakar mısınız? Yani şu son 2 dakikalık Dow Jones mumuna bakın. Artıya geçirdiler. Arkasından şuraya bakın. S&P, yani iki tane gökdelen diktiler buraya ki günü komple artıya geçirip bıraktılar. Bence şuraya kadar tekrardan hafta sonuna kadar ilerleyeceğiz. Nasdaq aynı şekilde, yani Nasdaq'ta şu hacmi yaratıp da bu kadar iki tane mum dikecek mumlar bakın nerelerde var, şuralarda var. Arkasından hep yükselişler geldi. Bu arkadaşlar boşuna bunları almıyorlar. Bu cümlelerimi lütfen unutmayın. Balinalar satmıyorlar. Piyasalar bu kadar pozitifken malınıza sahip olun. İzle ve gör. Lütfen yüksek ama hacimlerden de kendinizi korumak için gerekli tedbirlerinizi alın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Yarın geldikten sonra belki kısa bir video atarım. Ama yarın kapanışta burada olacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kazancınız bol olsun.